Nereye gidiyoruz herhalde?
İsyan devam ediyor. İsyan.
Yemek dağıtımına gelmiştik. Kapıda bir yirmi otuz tane Suriyeli toplanmıştı. Geldik komutanlara sorduk ne sıkıntı ne falan dedik. Dediler ki bin beş yüz tane iki bin tane Türkmen geldi. Biz bunları aramızda istemiyoruz. Onları çıkarın götürün diye slogan atıyorlar. Biz de orada kenarda araçları dışarı durdurduk. Kapının önünde biz de on beş yirmi kişi bekledik. İşte on on beş tane asker var. Askerlere saldırmaya başladılar. Rütbelileri tehdit etmeye, bıçak falan göstermeye başladı. Bir iki tane taş attılar bizim askerlerin kafasına dayanınca biz de dayanamadık. Kenara taş fırlattık. Ondan sonra hepimiz dışarı çıkardılar. Her tarafı yağma ettiler. Burada kadınlara falan hep saldırdılar. Benim dört tane adamım yaralı, üç dört tane de asker yaralı.
Hep ta- taşla başlarda mı?
Ta taşla, taşla, demir direklerle hepimize saldırdılar.
Evet.
Araçlar paramparça. Türk bayrağını indirdiler. Suriye bayrağını açtılar. Kapıya Suriye bayrağını astılar. Biz de kaldıramadık. Biz Türkiye Cumhuriyeti astılar.
Astılar mı? Astılar mı Suriye bayrağını?
Suriye bayrağını astılar. Türk bayrağını indirip Suriye bayrağını astılar.
Dışarıda halk duyan geldi.
Duyan geldi. Ondan sonra millet, milletin hepsi burada Türk bayrağı, milletin hepsi toplanmış şu an bekliyor. Burada bayanlara, halka, halka, askere, herkese saldırdılar.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.